Merhabalar arkadaşlar. Bugün evde çiçekler için kullandığımız karışımımızı sizlere tarifini göstereceğiz. Burada poğaçalar için kullandığımız kabartma mayasından 3 kaşığı, 3 çay kaşığı şöyle bir şişeye koyacağız. Üzerine su koyacağız. Kapağını kapatıp iyice çalkalayıp daha sonra üzerine biraz daha su döküp iyice öğütmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi üzerine suyumuzu koyuyoruz. Yarısına gelecek şekilde dolduruyoruz. Bu kadar yeterli. Ve kapağını alıp kapatıyoruz. Şimdi çalkalama kısmına geldik. İyice hava çıkmadığına bakıyoruz ve başlıyoruz. Evet. Şimdi üzerine biraz daha su ekliyoruz. Evet. Yarısına kadar eklediğimiz suyu tamamına kadar dolduruyoruz. Tamamına geldikten sonra tekrar çalkalamaya başlıyoruz. Karışımımızı iyice karıştırdık arkadaşlar. Biz bu karışımı çiçeklerimizi yılda iki defa uyguluyoruz. Siz de karışımı yapıp çiçeklerinizi uygulayıp nasıl coştuklarını siz de görebilirsiniz. Yorum olarak da çiçeklerin nasıl göründüğünü, nasıl olduğunu yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hepinize güle güle.